Özgür Özel'in tam da o sırada şöyle bir açıklamasını okumuştum. Ya ben bu kadar vasatlığa karşıyım minvalinde konuşuyor. Yani vasatlık olduğunu söylüyor açıklamaların tek cümleyle bitirilmesini yanlış anlamadıysam. Hatta çevresi de danışmanları da galiba uyarıyormuş. Yani kesilebilecek, başka anlamlara verebilecek şekilde cümleler etmeseniz daha iyi olur şeklinde. Ama ona da sanırım karşı çıkıyordu biraz espriyle karışık bir şekilde Özgür Özel. Ama bir cümleden bile mesela o el kaldırmayı da biliyorsunuz ya da farklı çıkışları da biliyorsunuz. İster istemez gazeteciler, birçok internet sitesi, muhalif siteler dahil olmak üzere onu kapak yapıyorlar. Ve o kapağa bakan vatandaş, bazı vatandaşlar çoğunlukla içini de okumuyor. Oradan mesela bir fikir sahibi oluyor ve öyle de gidiyor. Sizler çok çok daha iyi biliyorsunuz ve açıkladınız. Tabii burada ister istemez Tacire Hanım da az önce tabii Gülgün Hanım'ın yöntem açısından önceki soruları hatırlatması da çok önemli. Bu konuya hakim biri olarak yani yönlendirilmiş sorular da sayabiliriz belki ama çoğu ankette bu verileri görüyorduk. Sizin araştırmanızda da uyarı niteliğinde görmüştük Tacire Hanım. Tarihler farklı olmak olmasına rağmen. O yüzden bu anketi bir başka anket şirketi farkındayım ama veriler açısından gerçekçi buluyor musunuz? Eğer gerçekçi buluyorsanız nedeni nedir? Mesela Özgür Özel midir? Yani iletişim hataları mıdır? Ya da yeni C H P'nin performansı mıdır? Sizce?
Ya burada e, en büyük ya tabii ki bir asal araştırma bizim meslektaşımız yapmış, saygı duyuyoruz, bir emeği var.
Tabii.
E, ancak e, gerçekten e, bugün Yavuz, e, ben de soyadını bir türlü <laughs> toparlayamadım. Yavuz Bey'in kurduğu partinin e, bugün bir e, puan alması çok e, şaşırtıcı. Şu sebeple mesela bakın Deva Partisi çıkmadan önce bir iki yıllık çalışması vardı. Sayın Ali Babacan'ın çıkacağına yönelik işte ekonomiyi toparlayacak şeklinde iki yıla yakın bir P R'ının olmasına rağmen parti kuruldu. Gelecek Partisi keza öyle. Yani diğer partiler şimdi e, bakın yani bu bunun e, bir günde açıklamış olan e, partisini açıklamış olan bir partinin yüzde bir alması e, yani e, açıkçası ben şey yapamadım, yani oturtamadım e, beynimde, çünkü böyle bir şey mümkün değil. Yani orada Ata Partisi bile diğerleri arasına giriyor yani şu anda. E, ve bir bakmışsınız ki Ata Partisi şu anda diğerleri arasında değil, e, farklı bir yerde konumlanmış. Haliyle tabii e, burada bir şey diyemiyorum açıkçası. Yani e, ben Ata Partisi'nde durdum, e, onu söyleyeyim. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarında bir düşüş olduğu gerçek. Onu e, söylemek istiyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi Neden?
Neden?
Ee, bizim konuştuğumuz bir sürü başlıktan kaynaklı Sayın Özgür Özel gerçekten bu süreci e, doğru bir şekilde yönetemedi diyebiliriz. Yani bunu Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni açısından söylüyorum. Bu benim şahsi fikrim değil. Ee, sokakta bakın ilk başta kazanıldığında e, otuz bir Mart seçimlerinden çıktık. Müthiş bir coşku vardı. Sinerji vardı, enerji vardı, insanlarda bir umut vardı e, ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geliyor. E, hatta işte bu gri alanda e, duran e, seçmen birden Cumhuriyet Halk Partisi'ni gözlemlemeye başladı. Kararsız seçmen e, orada Cumhuriyet Halk Partisi'ne her an gelebilir e, durumdaydı. Emekli gözünü çevirdi, çiftçi çevirdi, işçi çevirdi. Yani herkes bütün umudu Cumhuriyet Halk Partisi'nde görmeye başladı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi artık bundan sonra çözüm merci olacak denildi. Bir normalleşme ortaya konuldu. Normalleşmeye de e, prim verdi vatandaş. Dediler ki yani evet bu normalleşmede emekli dedi ki benim hakkımı alabilir e, burada muhalefet. Fren görevi görebilir. Yani biz sorunlarımızı iktidara iletemiyoruz. İktidar sesimizi duymuyor. E, bir türlü bizi görmüyor. Emeklisi, çiftçisi, işçisi, yani bunlar sorunumuz görülmediği için bugün atılan normalleşme adımları da doğrudur olarak da okundu ilk başlarda. Nedir? İşte e, ana muhalefet partisi iktidarla masaya oturup en azından gidip bizim haklarımızı masada alacak e, şeklinde yorumladı. Fakat bunun da e, bir karşılığını görmedi. Bunun da karşılığı gelmediği gibi üstüne bir sürü sürekli açıklamalar e, ve bu açıklamalar artık şeyden çıktı. Yani ülkenin çok daha önemli gündemleri, ülkenin çok daha önemli konuları varken e, Cumhuriyet Halk Partisi ve Genel Başkan çok başka gündemlerle ilgilendi. Haliyle e, halkın gündemiyle siyasetin gündemi ayrı olunca E, zaten şimdi niçin bu seçmen geldi Cumhuriyet Halk Partisi'ne? Mevcut yapıyı değiştirmek istediği için geldi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir e, şans tanıdığı için geldi. Fakat gelen geri gitmeye başladı. Emanet oylar hanelerine yavaş yavaş gitmeye başladı. E derken şimdi bir de önümüze şöyle, Gülgün Hocama çok katılıyorum. Şimdi şurada bir anket yapıyorsunuz. Bakın bir patlamadan sonra her şeyde şehitlerimize başsağlığı diliyorum, ailelerine sabır diliyorum. Dilerim ki bir daha ülkemizde terör olayları da olmasın.
İnşallah.
E, fakat gerçekten mesela şu anda biz bir çalışma başlatacağız. Yeni anayasayla ilgili, bu çözüm süreciyle ilgili, ancak beklemeye aldık. Niye beklemeye aldık? Çünkü bir adımlar atılsın, bir bakalım halkın tepkisini. Mesela Ali Yerlikaya geçen gün işte Şırnak'ta bir e, buluşma yaptı. Yani bir sürü yerden adımlar atılıyor. Bir bunun halktaki tepkisini on beş gün içerisinde bir ölçelim. Hemen bir çözüm ve bugün soralım, e, çok e, yanlış cevaplara yol açabiliyor sıcağı sıcağına.
Yani bir sindirilsin, ondan sonra bir anket yapalım. E, tabii anketin hangi dönemde yaptığı da çok önemli. E, buna katılıyorum. Yani o anki psikolojik bir eşik de var. İnsanların bir ruh hali de var. Ruh haline göre verdikleri bir cevap da var. Şimdi burada zaten özellikle anketlerde son zamanlarda bunu biz ısrarla dile getiriyoruz. Şöyle, burada bizi manipüle eden seçmen de var Gizem Hanım. Yani çünkü o gün e, tepkisi var. O gün cebindeki parası bitmiş veya başka bir sorunu var. Aslında e, AK Parti'ye oyunu veriyordur. Ama ben de Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim. İnadına söylüyor o gün. Fakat sandık günü geldiğinde durum değişiyor. Sandık psikolojisi ayrı bir e, psikolojidir. Kendi e, partisinden kopma çok zordur belli bir seçmende. Hele kemikleşmiş bir seçmen var. Dolayısıyla bugün anketlerde evet e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşüşü, yani şu an son zamanlarda yaptığımız bir çalışma yok. E, fakat gözlemlerimi e, söylemek istiyorum. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşüşün olduğunu görüyoruz. Özellikle de e, Sayın İmamoğlu'na karşı, bakın az önce Nurdan Hanım e, örgütümüzden de geliyor bu tepkiler dedi. Yani İmamoğlu'nun bir anda bir saha dışı ediliyormuş gibi e, görünmesi de e, seçmenlerin bir kısmını rahatsız etti. Çünkü burada e, bakın mesela o gri alanda bulunan seçmenlerin büyük bir çoğunluğu, kararsız seçmenlerin büyük, büyük bir çoğunluğu İmamoğlu diyor ama. Yani Cumhuriyet Halk Partisi demese de İmamoğlu diyor. Şimdi rahatsız eden bir sürü unsur oldu. E, ve e, burada şimdi e, Sezin Hanım'ın dediği gibi yani biz yüzde otuz beşlerde kalmadık. Onun üstüne de çıkmadık. Geriye doğru gitmeye başlıyoruz. Yani burada yüzde otuz sekizden bugün yüzde otuz bantlarına düşüyorsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir şapkayı koyup gerçekten ciddi bir şekilde bu konunun üzerinde düşünmesi gerekiyor. Yani siz e, gündemlere baktığınızda e, Gizem Hanım, yeni doğan bebek meselesi mesela yeterince e, bir ses gelmedi. Başka meselelerde yani e, gerçekten siyasetin gündemi çok başka, özellikle muhalefet Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündemi çok farklı, e, vatandaşın gündemi çok farklı. Ve burada iktidar, Sayın Cumhurbaşkanı hakikaten hakkını teslim etmek gerekiyor. Gülün, Gülün hocamızın dediği gibi çok hızlı bir şekilde toparlamaya geçti ve şu anda gündemi de eline aldı. Yani söz hakkını yine eline aldı ve Cumhuriyet Halk Partisi onu yakalamaya çalışacak. Kendi elindeki imkanı kaybedip şu anda yakalama pozisyonuna geçti.